1.0'da FPS fark var. 2.0'da da fark var ama çok değil yani. Orada biraz kaliteye önem vermişler.
Yo yo, hani ultra performans ayarı var ya, onun için dedim Metin abi, yanlış anlaşılmasın yani.
Tamam biliyorum.
Merak ettiğimden sorayım dedim yani, yanlış anlaşılmasın.
Ultra FM neymişim? Söyle yavrucuğum benim. Söyle laf konuşmayalım. Heh.
Bu arada ben Can abinin sesini kısmıştım da Can abiye söylersin
Söyle abicim.
OpFor has located a bomb.
61 aşama oldu, haber olsun
Neye?
Plan your defenses
yani.
Neye?
accordingly.
Gmail'e bakmadım da istiyorsan sen bak abicim. Tamam.
Can abiye söylersin Metin abi, ben biraz sesini kısmıştım.
Vereyim mi?
61 oldu yani, haber olsun.
Tamam, dur, vereyim Lükşüm. Vereyim abi.
Metin abi şu arka tarafı açayım mı?
Down to 10 seconds.
Hı.
Station in place.
Metin'i oraya koyayım.
Ne yavrucuğum?
Down to 5 seconds.
Hı.
Metin abi şurayı açayım mı?
Ha, tamam, tamam yavrum.
Yani haberi olsun, onun için
OpFor has located a bomb.
Aferin.
söyleyeyim
Be
Metin abi.
dedim.
ready for hostile action.
Sıkıntı değil. Evet, sağ
Hasan abi.
Hı.
olasın diyor Cenab-ı diyor.
Hasan abi. Alo.
Ben ha.
Cone station in place.
Yok, ben söyleyeyim
Sağ olasın Cenab-ı.
Şurayı açayım mı?
dedim, sadece aşamasını söyleyeyim dedim. Teşekkür ederim. Şey sağ ol da bir şey değil yani Can abi de. Heh, buyur Efe.
Hı.
Abi o
Ne anlamadım Efe.
şey açayım mı diye soracaktım da artık çok geç. Şeyden uzaklaştım.
Ha, yo yo, sıkıntı yok ya Efe, ben
Senin sesini niye kıstı bilmiyorum ki yavrum.
şey, siz şey yapıyordunuz ya, farklı oyuna giren ya, ben kısıyorum biliyorsun abi, video çektiğim için sonra açarım yani sen.
Hı.
Ben şimdi gideceğim ya abi. Yemek yiyeceğim. Evet şimdi Reinforce çekilmez ama ben Reinforce çekiyorum anasını satayım.
Hı.
Hı.
Sesini işte biraz açıver diyor.
Açacağım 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 da bu şeyin Shift E'si olmuyor ya, E'nin üstünde bir çizgi oluyor ya Metin abi.
Aşağıda aşırı merdiven orada.
O olmuyor biliyorsun.
Ya sıkıntı değil.
Yoksa ben ses açarım da.
Hı. Ne pabuç.
Şurada şurada.
Montaigne çok tilt oldum ya.
Şurada bak, deligi açtı hayvan.
Hı.
Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Allah, bir dakika yapamadım. Ya çok hızlı olmak lazım o konuda ya.
Ulti. Ananı.
O konuda çok hızlı, aşırı hızlı olmak lazım. <laughs> Tala.
Evet. Bunlar ön kapıdan lan.
Tala'nın kameradan şeyini izliyorum ya. Montaigne kapışması.
Selamun aleyküm. Burada biri var mı?
Ben çok tilt oldum Montaigne. Durun abi. Kameralara bakıyorum.
Çok yavaş.
Orada hem Leon hem de Maverick olması lazım. Dikkatli olun onun için. Tala.
Evet.
Hangisi Maverick?
Maverick.
Hayır, hayır Maverick dedim yani. Adamlardan hangisinin adı? Hangisinin nick'e sahip olanı?
Bilmiyorum ki. Hiç fikrim yok.
<laughs>
Ah fikrim olaydı. Söylerdim ama o.
Kaç tane şey var?
Güzel.
Oo. Can basacak yere gidebiliyorsan dala.
Evet.
Biliyorum çok şeylere koydum ama ben güzel yere koymak istedim yani. Diğer tarafta delik var, dikkatli ol. Maverick'in açtı. Orası sıkıntı bak.
Çoktan gelmemiştir yani.
<laughs> İyi.
OpFor, last stop standing.
<laughs> İyi ki söylemişim deliği.
Friendlies victorious.
Evet.
Hostiles eliminated.
Ha, breakfast.
Eddie, bizim Eddie vurdu. Bu üç tane kardeş vardı.
Breakfast made.
Bir de bir iki değil mi?
Cartoon Network'te oynuyordu. Ed, Ed bilmem ne diye geçiyordu.
Evet.
Eddie ve Eddie.
Evet.
Mahallede geçiyordu.
Evet.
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 Adlarını hatırlamıyorum tam.
Üç tane değişik Ed, Eddie ve Eddie. Üç değişik.
Evet.
Çok güzeldi ya o da. O da çok güzeldi. Biliyor musun?
Evet.
Abi Foster'ın hayali dostlar Metin.
Aklıma geldi
Oradaki
Nerede?
söyleyeyim dedim.
Montaigne'le VS'mi gördün mü lan? <laughs>
Ben Montaigne'le VS'ni şeyini gördüm.
Evet. Evet. Evet oğlum.
Tala.
Nasıldı?
Muazzamdı. En son Montaine'in kaybedişini gördüm.
Ha. Ha.
Umarım ağlamıyordur.
Evet.
<laughs>
Evet. Efendim? İkisi de olmuyor mu? Dur bekle abicim.
Hasan silahta kaç mermi var biliyor musun benim?
Bekle abicim bekle bir tane dur.
Kaç.
Bekle yavrum.
16.
Metin abi.
Çokmuş ya, az azalt kardeşim, ayıptır yani.
Bekle kuzum. Bekle yavrum. Hatırlamaya çalışıyorum. Ha tamam bunu koymuşum. Dur.
Çok kardeş.
Ay.
Normalde bir mermiyle oynamam
Ha,
Secure the area.
lazım da olmuyor işte.
Keep the bombs protected.
Ne?
al abi attım ya.
Sen oğlum o bir dakika ya, ne bir mermisi sen?
Normalde bir mermiyle oynamam.
Senin normalde mermisiz oynaman lazım ya.
Allah.
<laughs>
OpFor has located a bomb.
Hayır yani yanlış mıyım Metin abi ya?
Be ready for assault.
Evet.
Normalde Talha'nın mermisiz oynaması lazım kardeşim, ben onu bunu bilmem yani.
Aa, buraya gel, buraya bak at.
Oğlum.
Kardeşim Talha normalde bir mermiyle oynaması lazım kardeşim ya.
Hayır.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
One tap atıyor.
Şuraya koysam işinizi görür mü? Şuraya. Bunu.
Heh.
Şimdi buraya koyarım.
Station in position.
Şuraya koyarsak büyük ihtimal ölme ihtimaliniz olur.
Evet, efendim uzun söylüyorum.
Onu şuraya bir tane koyayım.
Down to 10 seconds.
Evet, evet abim.
Bir tane buraya koyayım.
Healing station in
Evet, evet yavrum.
Bir tane de şuraya koyayım.
Evet oğlum.
5 seconds and counting.
Bir tane de şuraya koyayım. Ne diyorsunuz Metin abi?
Evet kızım.
Şuralara koydum ama elimden geldiği
OpFor has
Tamam vereyim yavrum.
kadar.
Kona station deployed.
Deployed, deployed diyor.
Vereyim yavrum.
Glaz'a dikkat. Efe dikkat et, Glaz olabilir. Bu arada da Glaz çok önemli.
Glaz var. Aynen ikisi de var, ikisi de var. Sıkıntı yok.
Ben dedim oğlum. Ben boşuna söylemiyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gördüm. Yok, sıkıntı yok, gördüm, gördüm.
Ben şuraya geçeyim.
Eh, şey ha, tamam.
Kameraya bakayım.
27 15 42 27 15 42
Kameraya biri bakabilir mi?
Allah'ım bu da kameraymış.
27
Hayır, o değil,
Adam beni 150
15
Glaz var.
ping'de nasıl vuruyor ya?
42 abi.
Glaz varsa sıkıntı. Glaz var dedi. Efe onda sıkıntı.
Girdin mi abim?
Glaz var, şey de var.
Biliyorum.
Kali de var.
İşte kalede Glaz'da sıkıntılı.
Oradan geliyor.
Efendim yavrucuğum söyle o zaman. Ha, tamam bir tanem. Hemen Hı hı.
Sanma da ben bir yan oynayayım ya. Yan.
Burada mı Talha? Şurada.
Neyim ne kuşum?
Hasan şuradan geliyor bak. İki spotu görüyorum. Montagne geliyor buradan.
Tamam, tamam abim.
Hangi tarafa bakacağım ben?
Hı.
Monte'nin hemen arkasında birisi var.
Neymiş? Ne yavrucuğum? Ne kuzum?
Oradan gel ama evet.
Aldım.
Daha.
Tamam abim. Tamam bir tane.
Diğeri nerede?
Oradan gelecek bak spot. Şu spottan gelecekler.
Tak.
Bak geliyor Montaigne geliyor.
Tamam. Takmam.
Hasan burayı tarasana. Hasan şu duvara tarasana duvar. Duvar duvar duvar. Şu duvara tarasana.
Tarayamam kapattım orayı ben.
Duvarı tara.
Şu takmam mı dedin yavrucuğum?
Geliyor tam Montaigne geliyor dibinden.
Benim.
Dur
Bir
Abi adam bir tane daha var.
bekle.
Tara onu.
adam daha geliyor yanına.
Şurada değil mi, sağda?
Tak.
Tam dibinde
Tak.
Dur dur bekle, girsin bekle.
Montaigne var, yanında da adam var.
Ay.
Aynen.
Bekle çıkınca vur. Pikleme pikleme tam orada.
Tak.
Şuna pikledim ya.
Takmam mı dedin yavrucuğum? Anlamadım tam.
Bak vur.
Tamam. Ha, ha, ha. Evet kuzum.
Orada kimse yok. Sen duvarda dur.
Evet yavrum.
Glass dışarı çıktı. Dışarıda oynuyor.
Evet yavrucuğum.
Tamam. İyi oldu.
Glaz aldı mı?
Tam dibinde dibinde hadi. Arkan lan arkan. Arkan. Lan ve info orada. Şeye vur. Duvardan vursana. Duvara çık ha. Oradan vur.
Bak, öldü mü
Ha.
One OpFor remaining.
lan?
Hele hele.
Montaigne diğer side'da.
Oğlum ölmüş.
Diğer side.
Last operator standing.
Diğer side'da. Shield'ını kapattı. Tam orada. Tamam. Ona gidip şey yapabilirsin.
Oğlum, oğlum yakına gir.
Shield'ını açtın mı atacak o shield'ı atacak shield'ı.
Yakına gir oğlum.
Kalkan atabilir.
Yakına gir.
Dibine girme. Bıçak atabilir. Dibine girme. Dibine girme. Bıçak atar.
Girme de.
Dibine girme. Sana vuracak o. Öyle vurma.
Dibine girmezsin daha iyi.
Yok kafasını nişan ha.
OpFor eliminated. Mission successful.
Bak ona ne yap biliyor musun?
Hı hı.
Hı.
O X al bir tane koy kafayı.
<laughs> Ama görev var Thunderbird. <laughs>
Evet. Evet.
Ben alırım.
Ya hoş
Burada tam var.
O X alıp kafaya koydun mu gidiyor.
söylüyorsun, güzel söylüyorsun da. Ha, ağzına sıçıyorsun yani.
<laughs>
Osirix.
Kafa kodun mu ebesinin nikahını görüyor yani diyoruz biz onu.
Yamuluyor yamuluyor yere düşüyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ah, iyiydi ama ya. Allah'tan orada duvarı...
Evet.
Ben orada adam aldığımı düşünmedim biliyor musun Talha?
Hı. Söyle, söyle kuzum.
Sen söyledin ama ben orada adam aldığımı düşünmedim.
Şöyle bir şey var Hasan.
Söyle yavrucuğum.
Montaigne'in ya da Blitz'in dibine girmeyeceksin. Bıçak atabilirler sana.
Ne yapacağım?
Blitz sıkıntılı da Montaigne
İkisinin de dibine
Ne dedin ne?
biraz daha sıkıntılı.
girmeyeceksin.
Tamam abim.
Yok, İkisinin de
Blitz sıkıntılı
Tamam kuzum.
dibine girersen sıkıntı oluyor.
Talha.
Yok ikisi de aynı.
Montaigne biraz daha iyi de.
Montaigne de bıçak atabilir.
Evet abi.
Fark etmez.
<laughs> Montaigne'in kafasına sıçayım o zaman, affedersin de.
İkisi de bıçak atıyor. Bak önceden tek atıyordu biliyor musun?
Açtım yavrucuğum.
Direkt ölüyordun. Şu an injurluyor sadece. Bıçak.
Vay anasını.
Açtım yavrucuğum.
Normalde kalkanlara nasıldı Talha?
Önceden tek atıyordu kalkanlar.
Yani biz mesela yapıyorduk ya.
Açtım kuzum.
Yo yo, biz kendimiz için söylüyorum.
We need to locate a bomb.
Hı. Evet.
Mesela biz kalkanını nasıl vuruyorduk yani? Kalkanı bu daha mı çok sarsılıyordu yani?
Hipfire özelliği çok yüksekti. Hipfire oyunu çok yüksekti.
Ha.
Tek atabiliyordun kalkanı açmadan silah tekliyle.
Evet.
Mesela ben kalkana vurdum ya az önce savunmadayken.
Ha.
O adamın kalkanı daha mı sarsılıyordu yani, daha mı vurma olasılığı mı yüksekti?
Üstte, üstte var ya.
Yo eskiden daha sağlamdı. Montaigne'i zayıflattılar. Daha güçlü.
He, anladım.
Evet. Hı.
Ha, bizimki uçak sürüyor ya maşallah.
Söyle söyle kuzum.
İyi. Kaçta gidiyoruz pilot bey?
Ne yapacağım? Ne dedin yavrum? Söyle de.
Oğlum bizim adam. Oğlum <laughs>
Bu soru şey diyor, bu soru açmayı unutmasın diyor abi diyor.
Your drone has found a bomb.
ben mi?
10 seconds to insertion.
Evet.
Unutmuş oldum desem.
5 seconds.
Hı. Ne yapayım?
Yemek yiyip geldikten sonra gerçi
Hı.
Found a bomb.
bir Far Cry 4 bölümü çekmem lazım.
Make your way to its location and defuse it.
Atıyor atıyor. Spawn atıyor şuradan.
Öyle. Atsın kafasına.
Nerede lan?
Şurada şu orta spotum.
Atıyor da ana giriş şeyde şurada. Şurada işte işaretledim.
Şurada.
Spotum da atıyor.
Bakarak çıkın da tekrardan fırlayabilir.
Port diyebilir yani.
Değil mi? Hızlıca bir dolanıyorum. Hile yok ya. Biri ölüyor.
Abi burada da biri geldi ya.
Değil mi?
Arkada da ben seni alırdım da orada adamı. Adam başka taraf, arka taraftan da geldi ya. Gerçi Eddie'ymiş o ya.
Evet. Evet. Ne kaç düşük mü indiriyor benim şu?
Oldu ya. Eddie'yi alırdım ben de. Efe gördün adamı herhalde.
Kaç indiriyor burada?
Gördüm bu arada adama hasar da verdi bu arada.
Kaç abi?
Adam ya injure ya da başka bir şey.
Aa, düşükmüş oğlum ya.
Ama yani bu da mermi geçiriyor değil mi ya bu?
Hı hı.
Bu da glass gibi değil mi?
Niye niye böyle niye böyle biliyorum şu biliyorum.
O güzel güzel. Helalsin Efe.
Ne niye böyle bir şey
Tebrik ederim Efe'cim.
Eyvallah abi sağ olasın.
yapıyorlar acaba?
Ne demek kardeş?
Yani senin sınırsız paketin de var.
Abi sniper, abi sniper kalitesi.
He. Vallahi öyle ya.
Gerçekten çok küfür etti adam.
Bir de güya sınırsız paketin de var anasını satayım yani.
Ne abi?
Üstad Can abi de sıkıntı çıkartıyor onu diyor.
Allah yardımcın olsun Can abi, ne diyeyim yani, bir şey diyemiyorum ki.
Oo. Ha.
Elde bir imkan olsa da yardım edebilsek işte.
Hı.
Herkesin bir yarası var işte bir yerde.
Direkt, direkt bir tane daha yanlışlıkla şey yaptım ben daha atamadım.
Metin abi Allah razı olsun.
Herkesin bir yarası var işte bir yerde.
Evet. Arkana oğlum ben diğer taraftan gireceğim.
Maalesef ki bir şey yapamıyoruz.
Bu taraf girmesi imkansız ama. Ne olsun?
Evet, Metin abideyiz. Evet, izliyoruz.
You must recover the defuser.
Topuklara vura vura
Abi nasıl
Evet.
gidiyor.
Tao'nun canı az, Tao'nun canı az. Abi saçmalama ya.
Friendly, last operator standing.
Oo sıçış.
Bu arada
Mermi bitti ya. 20.
şeyin optimizasyonuna göre
Allah'ım.
Adam hayatındaki bütün şansı benim üzerimde kullandı ya.
bu Uncharted 4 optimizasyonu daha güzel değil mi?
Mermi bitti mermim.
Yanlış bakmadıysam.
Yanayı oyna. Silah unuttum oynuyor. Dede tam önünden azami çıkacak.
Gördüm. Ay. Hadi be.
Ha, gerek kalmadı bu
Ay, güzel.
Neyse, sağlık olsun, sağlık olsun.
<laughs>
Rook vardı. Lan Dokmuş lan Rook değil lan. Dokmuş lan.
Bu nasıl bir ruha benzettin sorabilir miyim?
Sen Rook'a benzettin onu.
Neyse fark etmez.
Oğlum siz
İki türlü de bok gibi.
Efendim uzun. Söyle yavrum benim.
nasıl bir adamsınız oğlum ya?
Hı, direkt beni iptali verecek diyor. Böyle olmaz diyor yani.
Hiç ya.
Ne?
Hiç uğraşmayalım. Alayım eşi bitsin maç.
Nasıl istiyorsun?
Ne gerek var.
Ben de başka bir karakter alayım diyeceğim ama biz bu roundu
Hmm,
Eşi alayım maç bitsin Eş eş.
kazanamadık. Onun için ben bir Blitz alacağım ya.
evet.
Eş direkt eş
Sen de eş al. Sen direkt
Ay,
şansımın eşi.
Ayşe'yi al. Bak diyorum ki Tala, sen ne yap biliyor musun?
Ben dalıp gibi.
hı. Evet.
Sen getir.
Söyle abicim.
Ben Ayşe'yi okula yazdıracağım.
Söyle, söyle oğlum. Evet.
Vay am.
Evet abi. Öyle
Bunu yapacağım peki.
Bak Metin abiyle
düzeltiyorlar mı? Öyle düzeltiyorlar mı abi?
az kaldı. Bak parayı topladık sayılır. Ayşe'yi yazdıracağız okula.
Evet. Evet.
İlkokula yazdıracağım.
Hı.
Okuma yazması yokmuş.
Sen yaparsın abicim yani. Memnun değilsen yaparsın kuzucuğum benim.
Use your drone to locate a bomb.
Ne yapacakmışlar Can abi?
Yani, ya işte iftari verecek işte onu diyor işte Cenab-ı Hak.
Your drone has found a bomb.
Al kırık drone.
Ne diyeyim ya?
Yani memnun değilse yaparsın.
Vallahi yardımcın olsun Can abi ya. Üf, ne diyeyim ki?
Memnun değilsen yaparsın yavrucuğum.
Bir dakika Can abi.
Yani işte ha, annen baban ve televizyon
Nasıl yani? Can abi işte benim üzerim olsa her şeyi tamamen ben de şey yaparım da işte.
adam
Clash'ımız var ya.
O nasıl oluyor?
söz geçirebiliyor en azından ailesi. O yüzden yani
10 seconds to go.
üzerinde olsa bile olmasa bile ben her türlü iptal ederim diyor yani.
5 seconds to insertion.
Söz geçirebiliyorum diyor.
Dediğim gibi ben yani benim söyleyeceğim şey o yani Can abi. Allah yardımcın olsun.
You found a bomb.
Hı hı.
Make your way to its location and defuse it.
Yani diyebileceğim en güzel şeylerden birisi bu yani.
The defuser is no longer in your possession.
Evet. Evet abicim. Evet yavrum. Hı. Öyle zaten.
Ne diyeyim ya, bu servislerin hepsi bir acayip ya.
The defuser has been secured.
Aha.
Evet. Evet. Hı. Öyle zaten yavrum. Canım.
Ha burada Clash var ya.
Millet, millet de 1 gigabitleri geçiyor.
Çıkabilir oraya bak iyi.
Biz daha yeni yeni 2 megabit 100 megabit görüyoruz ya.
Google 8 GB yapacakmış Metin abi. Google 8 GB.
Hı.
Metin abi.
Hı hı. Evet abicim.
Google 8 GB yapıyor abi.
Hı hı.
Oğlum adamı görmeden ölüyor.
Biliyorsun değil mi?
Evet abicim. Söyle oğlum.
Ya Clash pencerede bekliyor.
Abi hangi şeylere verir bilmiyorum ama 8 GB yazıyordu.
Melusi izliyor mu lan? Oğlum adam bana eğim alarak çıktı be.
Söyle, söyle abicim. Sen söyle. Ha.
Oğlum.
Evet abi.
Melusi izliyor gibi ama.
Hı hı.
Hangisini reportluyoruz valla?
Adam doğru abicim.
Oğlum Melusi'de bir bok var gibi.
Hı hı.
Oğlum adam direkt bana eğim koydu la. Çıkar çıkmaz.
Ya abi burada şey var ya.
Bir dakika abicim. Söyleyeceğim birazdan
Ya bıçak
Öf.
yavrum.
atsanıza. Bıçak atın vurun amına. Ne uğraşıyorsunuz?
Anasını avradını.
Diş, nasıl attın oğlum?
Eçi aç oradan Hasan. Eç var ya. Üstündeki eçi aç oradan çık.
Gel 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 abicim.
Burada mı?
Gel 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 şuraya gel.
Ha orada üstü eç var orada. Oradan çık. Aa şey Mete abi açar orayı.
Hakan gel.
İyi Metin abi açar. Ben de aşağı arkaya bakayım bari.
Gel gel.
Açar da dikkat açarken ölmeyin ha. Abi bence atlamayın da bir bakın oradan. Sağ gelmesi bekleyin.
Ben bakıyorum ya şimdi.
Evet.
Altınız açık çünkü atlarsanız ölebilirsiniz.
Evet.
Metin abi baksın bir.
Açık açık altınız orada atlayamazsınız.
Oo direkt evet. Evet.
Adamı var.
Ha gene bakın bir.
Orada direkt şey yapalım.
Neyse diğer taraftan gideceğiz. Yapacak bir şey yok Metin abi.
Ya Hasan önden gitsin mi vursan Mete abi ne uğraşıyorsun?
<clears throat> Televizyon.
Clash'a vursun. Sen vur Clash'ı. Hasan'la beraber git Hasan'la.
Burada au.
Bir de Hasan'la beraber gitmen lazım.
Ağzını kırayım.
Tam köşede köşede.
Nerede?
Köşede köşe.
Alamıyorum. Allah. Mermim bitti ya.
Nerede?
Köşede. Sağlı sollu.
Merminin şeyine uğradım. Azizliğine.
You must recover the
Ya
Oynayamadım.
defuser.
gerçekten mi ya?
Evet. Abi Hasan'la
One friendly operator
Clash'ı
gittin de direkt öne
remaining.
aynı anda gitmedin işte.
rushladı.
Sen niye hiç açmaya uğraştın ki Hasan'la gitmemek yerine?
Abi.
All friendlies have been eliminated.
Gözüm. Bana bir göz.
Ama Tala bence bu o kadar değil. Bunun önceki maçtaki göz bence daha kötü. O adam daha kötü bence.
Ne yapıyor lan bu?
İyi. Shift sol shift'e
Abi buralar iyi mi? <laughs>
Hı.
basmış anasını satayım.
Hı. Manyak ya.
Manyak.
O zaman Diyamar kardeş.
Kelime anlamını ver.
Diyamar zamanı.
DMR.
O zaman Thunderbird alayım tekrardan.
DMR. Uzutandır.
Thunderbird.
Metin abi Dendir.
O Bandit almış.
Metin abi peki Metin abi Ember mı?
Dersen şey de yapabiliriz Metin abi.
Evet.
Bandit Clash yapacaksak.
Ne? Ne? He, öyle yapak. Dur. O zaman.
İstersen hani bir deneyebiliriz abi.
Tamam.
O zaman Thunderbird'ü Thunder ben alayım o zaman.
Bilmiyorum burada gider mi bilmiyorum ama.
Gider gider lan.
Ah.
Adam da aldı ya öyle.
<laughs> Abi sen yani bu keleş neye sinirlenmiş oğlum?
Hı,
<laughs> İnsan ağzını bu böyle açmaz kardeşim.
bilmiyorum.
Niye bağırıyorsun yani?
Dendir.
Kardeşim üzmüşler kardeşim beni.
Bağırma lan.
Kel olduğundan duygularıyla oynamışlar.
Hay anasını.
Protect the bomb.
Bak mantıklı olabilir bu.
Evet.
Reinforce atın ki hemen hızlıca şu şeyleri atayım ben ya.
Aynen öyle. Aynen.
Ama nereye Bandit'in şeyleri? Bandit de bir işe yaramıyor sanki artık ya. Affedersin de.
Yo işleri yok. Ben silahını kullanıyorum. Silahını seviyorum ben.
Silah güzel de şeyi güzel değil ya. Aküsü bir işe yaramıyor ya. Bitmiş. Ömrü tükenmiş artık.
Harbi. Doğru şarj etmek lazım kardeşim.
Bu araba mı bu amına koyayım?
Şarj etmek lazım kardeşim.
Kardeşim araba da sayılır yani. <laughs>
Ne yapacağım? Ne olsun?
10 seconds remaining.
Ne yapacağım?
Oğlum tüm reinforce'ları herhalde ben attım ağzını kırayım.
Ha, tamam.
Insertion.
Tamam, Hasan gel lan.
Geleceğim de abi şu aküleri bir atayım abi, 2 dakika bekle.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bomb.
Ne yapayım, reinforce'ları atmaktan da akülere yer kalmadı Metin abi.
Saat 10 gibi.
Ha.
Efendim abi. Sen ne diyorsun abi?
Gece. Evet.
Hı, neredesin abi?
Oo.
Akşam 10 mu?
Neredesin abi?
Aa burada gel gel gel.
Nereye git?
Gel şurada Zopya var.
Neredesin abi sen? Ben seni niye göremiyorum?
Abi sen neredesin abi?
Exposed you.
Buraya Oğlum buraya geliyorlar zaten.
Oo abi ta nereye gitmişsin, gözünün yağını yedi.
Ben biliyorum. Zopya var burada.
Geliyor.
Metin abi adam seni kevgire çeviriyordu.
Geliyor.
Kıl payı kurtardım seni.
Aa, oradalar mı Metin abi?
Oğlum çabuk gel.
Abimin hayatını kurtardım hani.
Çabuk gel buraya. Ya oğlum 2 saat bir gelemedin ama.
Nerede abi? Ama abi yetişemedim ki. Abi
Sen en başından benimle gelmen lazımdı.
sen niye gittin? Beraber gidecektik abi. Bekleyeydim, ben AQ'leri atıyordum. Tüm Reinforce'ları neredeyse ben attım.
He, neyse adam öldü de Zopya.
A tarafını değil.
Öldü öldü de. Ağzını. Aa şey ben C4 atacağım.
Niye?
Çık çık çık.
Abi gerçekten.
Op 4, last operator standing.
Hasan abi gel şunu.
He.
Şey
Your location has been compromised.
Öldü mü lan? Montagne.
yok yok dışarıda dışarıda.
Hı, hı, hı.
Ya ama hayır ya.
Ne maç
Bir türlü kimse bu adamı alamayacak mısınız?
ne fark etmez ha.
<laughs>
Ben gittim. Hadi görüşürüz.
Ta gitme, ta gitme.
Oh
Helal.
4 eliminated.
Gerek yok kardeş, ben giderim.
benim
Mission successful.
Gerek yok.
Oğlum.
GG.
Ben giderim.
Hayır yani yalnız ben de arkandan geldim.
Yo sonra olmaz.
He.
Sonra <laughs> gidiyorum bak.
Hı. Aa, Hasan almış.
Gidin.
Ha, attı. Efe mi almış? Talha mı almış?
Efe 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 aldı.
Ben aldım, ben aldım. Ya abi
Oo tipime bak.
Diyor ki that's not how shield works.
Agunimi görüyor musun ben?
<laughs> Tamam.
Evet. Bu kalkanlar bu
ya abi
Agunimi görüyor musun ben?
şekilde iş yaramaz diyor.
hayır kevgire çevirecekti. Taha'yı yalnız bırakamazdım ben orada.
Hadi bakayım.
Gel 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 Umut.